Herkese merhaba arkadaşlar. Sayı problemlerinin 17.si orta nokta kayma soruyla, yani tellerin kesilip orta noktalarının kayma soru kalıplarını inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Hemen bakalım arkadaşlar. İlk sorumuz burada. Evet. Bir parça tahtanın ucundan 1/9'u kesilirse tahtanın orta noktası eski duruma göre 5 santim kayıyor. Buna göre tahtanın tamamının uzunluğu kaç santim olduğunu bulunuz. Arkadaşlar burada şöyle bilgi veririm. Orta nokta kesilen miktarın yarısı kadar kayar. O zaman burada şöyle bir olay söyleyeceğiz. Hemen kalemimizin rengini değiştirelim. Eğer orta nokta 5 santim kaydığına göre 5 santim kaymışsa, şimdi şöyle diyeyim daha doğrusu. 5 santim kaymışsa demek ki 10 santim kesilmiştir arkadaşlar. 5 santim kayma, burası kayma, bura kesilme olarak söyleyebiliriz arkadaşlar. O zaman kesilen miktar tamamın 1/9'uysa hemen benim onun 9 katı olanı bulursam, yani ben burada boyumu bulurum tahtanın tamamını. Evet, bir sonraki sorumuz 120 santim uzunluğundaki bir demir çubuğun 1/4'ü kesilirse orta nokta ne kadar kayar? Arkadaşlar biz orta noktadan ne kadar kesiliyormuş? 1/4 yani 30 santim ve kayma işlemi kesilenin yarısı olduğundan dolayı 15 cevabını burada verebiliriz arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz bir telin ucundan boyunun 1/12'si kesiliyor. Daha sonra kalan telin diğer ucundan uzunluğun 1/5'i kadar kesiliyor. Son durumda telin orta noktası başlangıçtakine göre 4 santim kaydığına göre telin başlangıçtaki boyu. Şimdi iki farklı uçtan kesim yapılmıştır. Orta nokta kesilen kısımların farkının yarısı kadar olacak. Yani bu farkın burada 8 santim olduğunu söyleyebiliriz. Nereden alacağız arkadaşlar? Şöyle bir taraftan x bölü 12 keselim. Diğer taraftan da 11, 11 çarpı 11 x bölü 12 çarpı 5'te 1 kesildiğinden 11x bölü 60 olarak bunu söyleyebiliriz. Yani burada şöyle bir şey olacak. 11x bölü 60 eksi x bölü 12 eşittir 8 olduğunu bulacağız. Çünkü 4 santim kayma varsa 8 santim kesilmiştir. O zaman ben burayı 60'da yaparsam, genişletirsem şurayı 5'te genişleteceğim. 60 yapmak istiyorum. Eksi 5x bölü 60 değil mi? 60'ı karşıya atalım 60 çarpı 8 diye. Burası kaç geldi? 3x geldi arkadaşlar. Doğru mu? 6x geldi. 6 burayı sadeleştirdi. 6x eşittir 60 çarpı 8'den 6'lar gittiğinde x'i kaç olarak buluyorum? 80 santim olarak buluyorum arkadaşlar. Evet, bir sonraki sorumuz bir çubuğun bir ucundan A santim, diğer ucundan 30 santim kesilmiş. Orta nokta 10 santim kayıyor. Buna göre anılabilecek değerler toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bir çubuğun bir köşesinde A santim kesiliyorsa orta nokta A bölü 2 santim kayar. Diğer taraftan 30 santim kesiliyorsa 30 bölü 2'den 15 santim kayacak. Yani A'nın 30'dan büyük olduğunu bildiğime göre A bölü 2 eksi 15'in kaç olduğunu söylerim? 10 olduğunu söylerim. Buradan A bölü 2 eşittir 15'e at 25 50 olur söyleriz arkadaşlar. Bu birinci durumumuz. İkinci durumumuzda da A'nın 30'dan küçük olduğunu durumunu düşündüğümüz zaman da 15 eksi A bölü 2 eşittir 10'dan. Buradan attığım zaman A bölü 2'yi karşıya 15'ten 10 çıktı 5, A'yı 10 buluyorum arkadaşlar. Bana bunların ikisinin toplamını soruyor ve 60 bizim için doğru cevap olacak. Evet, bir sonraki sorumuzda bir telin ucundan 1 bölü 5'i kesildiğinde orta nokta 12 santim kayıyor. Demek ki 24 santimlik bir kesme gerçekleşiyor. Ben burada direkt bunu söyleyebilirim. Bu telin ucundan 1 bölü 6'sı kesilmiş olsaydı orta nokta ne kadar kayacaktı? Şimdi orta noktada kesilen yarısı kesildiği için, kesilen yarısı olduğu için 12 çarpı 2'den 25 santim, 25 diyorum pardon, 24 santim bir kesme gerçekleşmiş. 24'lük bir kesilmiş. Kesilen kısım çubuğun 1 bölü 5'i ise o zaman neyin 1 bölü 5'i 24 santimde? 24 çarpı 5'ten ben bunu 120 olarak bulurum arkadaşlar. Şimdi çubuğun 1 bölü 2'si kesilirse orta nokta kesilen miktarın yarısı olacağı için aslında 1 bölü 6 çarpı 1 bölü 2'den 1 bölü 12 kayacak. O zaman biz burada hemen şunu bulmamız gerekiyor. 120'nin 1 bölü 12'si kaçtır deyip sonuca ulaşacağız. 120'nin 12'de 1'i arkadaşlar 10 santimdir ve kayma işlemimiz 10 santim olarak karşımıza gelecek. Evet, bir sonraki sorumuz A bölü 4 santim uzunluğundaki bir telin ucundan 2 bölü 7'si kesiliyor. Buna göre telin orta noktası ile ilk duruma kaç santim kaymıştır? Arkadaşlar 2 bölü 7'si kesiliyorsa 2 bölü 7'nin 1 bölü 2'sini bulmam gerekiyor. O da 1 bölü 7 santim kayacak. O zaman ben A bölü 4 dediğim ifadenin 1 bölü 7'sini ne olarak bulurum? A bölü 28 olarak bulurum. Cevap Ceyhan olacak arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzda bir telin ucundan x santim kesilince orta nokta 12 santim yer değiştiriyor. Demek ki çok pardon. Evet, bir telin ucundan x santim kesilince orta nokta 12 santim yer değiştiriyorsa şimdi ne kadar kesiliyorsa yarısı o kadar kayacak. Eğer orta nokta 12 santim kaymışsa 12 çarpı 2'den ben bunun 24 santim olduğunu söyleyebilirim. X'in 24 olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi telin başlangıçtaki uzunluğu neydi? 8x'ti. 8x olduğundan dolayı 8 çarpı 24'ten bunun 192 olduğunu söylerim. O zaman ben 192'den de kaçı çıkartacağım? 24'ü 168 benim için buradaki doğru cevap olacak arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.